Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, ne yapıyorum? Bayağı da video gelmiyor. Ay böcek var, bismillah. <laughs> Evet arkadaşlar, ben içeri geldim. Sonra yaparım yüzümü, sonra şey ederim. Köpüklerim. Şu an yapmam öyle böcek var. Şimdi saçımı tarayacağız. Açabilirsem. Çok düğüm olmuş bakın. Ama kolay tarandı. Saçımı düzleştireceğim arkadaşlar taradıktan sonra. Genellikle taradıktan sonra düzleştirin arkadaşlar. Çünkü taramadan yaparsanız eğer şeyleriniz varsa, düğümleriniz varsa düğümlerle birlikte düzleşir. Taraması bir kat daha zorlaşabilir bence. Evet. Benim tarama tekniğim şu arkadaşlar. İlk şöyle şurayı taramayı tarıyorum. Çok düğüm olmuş arkaları. Hıy. Ve kabarmış arkadaşlar saçım bayağı. Aslında bu iyi oldu yani. Ya aslında hiç düzleştirmesem diyorum. Bakın. Daha güzel gözüktü sanki, bilmiyorum. En son haline bakacağız diyorum. Ve burası çok güzel gözüküyor. Büyük ihtimal düzleştirmeyeceğim ama düzleştiriciyi açtım. Uy, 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 uy. Ay, saçım. Yoldum saçımı resmen. Çok güzel aslında oldu böyle. Kıvır kıvır. Yani çok da kıvırcık değil ama bence kıvırcık yani. Ben kıvırcık saç değil de dalgalı saçı daha çok seviyorum. Pony gibi oldu saçım. Çok güzel arkadaşlar. Bir de dün ben banyo yapmıştım.
Saçımı düğüm... Şurası çok olmuş. Arkalar daha çok oluyor arkadaşlar önlerdense. Arkayı taramak birazcık bana zor çünkü zor. Arkadaşlar şöyle yapmak bile şey yapıyor. Ters döndüğü için acıtıyor biraz. Uy. Evet arkadaşlar. Şöyle saçımı iyice tarama. Yola yola tarıyorum arkadaşlar bir şekilde. Bir dakika. Uy. Bakın çok fazla kabarıklaştı. Bence gayet de güzel oldu. Düzleştirmeyi pek düşünmüyorum dediğim gibi. Ama bir yandan da istiyorum. Ama çok güzel oldu yani böyle de. Şöyle toplarsam arkadaşlar bayağı kabarık oldu. Bakın. Çok güzel. Aslında yapalım. Hadi yapalım. Ad guru. Ama ben saçımı birazcık düzleştireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi sıcak. Uy, çok güzel. Sadece buralarını düzleştirdim. Niye diye sormayın. Bilmiyorum neden öyle. Ama asıl uçlar olduğu için bize uçlara girmeyeceğim. Şu an kapattım şey olarak. Ama birazcık ısısı kalmış. Ondan aa. Çok da kabarık. O yüzden çok da fazla elleşmeyeceğim. Bakın burası düz oldu. Burası kabarık hala.
Ya keşke yapmasaydım, neyse. Biraz da kabarık. Peşinden çek. Şöyle yapalım. Ha, at kuyruğu yapmayı düşünüyorum ben tepeden. Hadi başlayalım ama toka yok. Ha, burada kocaman kafam, gözümden, gözlerimden daha büyük bir tane toka. Hatta evet, kafamdan da büyük arkadaşlar. Hadi. Hemen saçımı tepeden toplayacağım. Şuraları çok yumuşakmış. Şunu gitti. Kaç aydır çekmiyorum arkadaşlar video. Sebebi okullar açıldı. <laughs> Okullar açıldığı için de çok fazla tablete bakacak şeyim olmuyor. Baktım. Eğer toplayabilirsek çok iyi olacak. Ama toplayamazsak kötü olacak çünkü toplayamayacağız. Kesin yamuk yamuk toplarım bakın. Aa, acıyor, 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 acıyor. Çok acıyor. Vay. Yandan bir şey çıktı galiba. Hissettim dirseği şeyimle. Bileğimle. Bir dakika. İnşallah çıkmamıştır diyeceğim. Ya, e, niye? Hayır niye yani? Çıktı galiba şurada. Neyse çok da sıkı toplamayacağım diyorum da. <laughs> Bayağı sıkı topladık. Evet, güzel oldu. Şuraları bayağı kötü oldu. Bayağı burası. Bakın çünkü buraları böyle toplayacaktık, düz olacaktı. Oralar birazcık şey oldu. Kötü. Şurayı da birazcık düzleş, Allah düzleştireceğim. Neyse arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Sen hmm. Arkadaşlar bunu nereye koyalım?
<laughs> Hemen bir yere koyduk. Geldim. Arkadaşlar benim birkaç oyunum vardı. Bir tanesini hatta çok oynamak istiyorum şu anda. Ee, ekran kaydı yaparak oynayayım mı diye düşündüm. Bilmiyorum. Büyük ihtimal yapacağım. Atmaya çalışırım. Ay, şunu şöyle topuk da çok güzel ama en güzel bence bana bu yakışıyor. Durun yahu. Evet arkadaşlar görüşürüz. Ay şuralar çok tatlı. Puftuk. Ben de aynadan kendim, kendim e, ke- aynadan gittim bir de kendim baktım. Çok güzeldi bence. Şuralarda hiç belli değil ama böyle biri eğer gelip elleyecek eller olursa hiç güzel olmayacak. Yani olmaz. Ee, bu. Arkadaşlar görüşürüz.